Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bak ağzına artık ha.
Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan.
Yeter. Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün Yavaş Yapı Kapışmaları'nın beşinci bölümüne hoş geldiniz. Ahmet var yine. Zaten hep o olacak yılbaşına kadar. Onunla kutlayacağız biz yılbaşını. Bir- birlikte geçireceğiz.
Aynen.
Neyse, ben böyle güzel bir tasarım yaptım. Benim ee, ne deniyor buna? Center mı? Ne de, ortadaki, ortadaki bina ne derler lan?
Town Hall.
Town Hall. Aynen öyle havalı bir ismi de var.
Ee, ben de tam
Bak yine düşürmüşler internet hızımı. Allah belaları bin belalarını versin ya.
za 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 za.
Ya bak, başımdan geçen olayı anlatacağım şimdi.
Ee, evet ben de bitirdim gördüğünüz gibi arkadaşlar. En sonunda dediğim şeyi yaptım.
Neyse ben bir anlatayım dur. Ee, az önce, daha az önce T T Net müşteri hizmetlerini aradım.
Tamam tamam.
Tabi A G modda kalmışım yalnız abi.
Ee, yok e, lan o şey çevreyi düzenlemek için şey yaptık arkadaşlar da.
Ben kalmışım. Odun aldık birazcık. Aynen. Neyse. <coughs> Şimdi o yiyeceğimiz küfürlere bak şimdi Ahmet.
Sen yiyeceksin oğlum. Bana.
Beraber yiyoruz.
Ben açık değildim.
Çünkü bazıları şey zannediyor hani yeter artık hile falan yapıyorlar. O yüzden bunlara hiç gerek yok.
<laughs> Bir ne yapıyorlar ne yapıyorlar?
Yeter artık hile kullanmayın, Allah belanızı versin diyorlar. Envanterime bakabilirsiniz hangisi artık hile ile aldıysam diğer bölümden. Bak oyundan dur. Müşteri hizmetlerini aradım arkadaşlar.
Za.
Ve internet hızımın tabi şeyiyle ilgili konuşacaktım. Güzel T T Net'le. Ee, aradım. Beni hiç iplemediler. Hani müşteri hizmetlerine bile bağlamadılar beni.
O derece büyük bir şey var.
Evet, müşteri hizmetlerine bile bağlamadılar beni. Sonra geldim speed test'ten baktım, internet hızım yükselmiş. bir megabitti. yedi megabit'e çıkmış tekrar, yani sekiz megabit'e, bana yedi geliyor genelde. Standart sekiz ama. Her neyse yedi megabit'e yükselmiş. Şu an hissediyorum ki düştü yine. Yine bire düşürdüler bakalım. Evet. Yine birde. Bu sefer üçe düşürmüşler pardon. <laughs> Artık oyundaki lag'dan anlayabiliyorum ya. Ya server'ı Nitrado sağlıyor. Teşekkür ediyoruz. Ancak Nitro'nun sorunu değil bu. Benim sorunum. Tamamen T T N'nin sorunu hatta. Benim bile değil. Orada mısın Ahmet?
Tamamen o kaşarların şeyi.
Abi yok ya. Bir de iplemiyorlar ya. Bu sinir oldum iyice ya. Pazartesi günü gidip basacağım şeylerini, dükkanlarını.
Dükkanların. <laughs> Dükkan basıyor beyler.
Bu, bu kadar olmaz ya.
Ee, ben de gördüğünüz gibi tekstür pack'i değiştirdim. Linkini aşağıya koyarım ve benim
Çok merak ettim lan. Bana.
yok kanki dekorasyon için bence çok güzel bir tekstür pack.
Eğer şey olursa artık benim resmi tekstür pekim o olur. <laughs> Resmi, resmi tekstür pek buydu ama.
<laughs> Ee, gördüğünüz gibi evin etrafını falan değiştirdim hep şöyle. Ev daha doğrusu değil, town hall.
Hep değiştirdi bak. Hep değiştirdi. Dikkat edin.
Yalnız gördüğünüz gibi kapılarda falan kapı kulu var.
Kapı kulu.
Kulpu, kulpu.
Kapı kulu.
Ku, evet, kulpu, kulu.
Evet, tarih dersine dönüyoruz arkadaşlar. Buradan sonra kapı kulu askerleri.
Evet, kapı, kap, evet, kapı kulu askerleri. Ee, neden burası tahta? Çünkü e, cemaat neden kiliseye bağış yapmıyorsunuz?
Tahtayı severiz. <laughs> Cemaat.
<laughs>
<laughs> Bu iyiydi, yaptığın en iyi esprilerden biriydi, aferin.
Tamam kanka.
Tebrik ederim.
Ee, bayağıdır Y Y K gelmemesinin nedeni biraz ara vermek istedik.
Biraz Doğukan. Hadi hadi onlara doğruyu söyle.
Evet, biraz yok.
Birazcık ben. Canım sıkıldı benim birazcık şeyden.
Hem Doğukan canı sıkıldı, aslında benim de biraz sıkıldı çünkü ard arda.
Ya ama e, arda arda çekince insan canı sıkılıyor ya. Biz bir girdik mi çünkü en az üç dört bölüm çekiyoruz. Ay üç bölüm arda arda çektik gerçi geçen yatta ya.
Evet.
Oo.
İlk üç bölümü aynı gün.
Annem şu an bağırıyor, kesin büyük ihtimalle odaya dalabilir, dikkat edin. <laughs> Ba- bana bana bağırıyor içeriden.
Dikkat, an- anne saldırısı var.
Tabağı kırdı galiba. <laughs> Çaktırmayın.
<laughs> Doğukan.
Yalnız lan Allah, o tabağı oraya ben ben koymuştum.
Evet,
Yandık beyler. Her an basılabiliriz.
evet, Doğukan, Doğukan'ın sıçtığının resmidir beyler.
Ciddiyim, o tabağı da oraya ben koymuştum. Bak yine bir megabit'e düşürmüş. Ahmet ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Var ya basmazsam şerefsizim ya.
Neyse bir bölüm çekek de bari sonra bitiririz ya. Beyler bugün artık böyle yirmi yirmi beş dakikalık uzun videolar değil ya, böyle on yedi on sekiz dakikalık, yani düz yirmi olarak da gelebilir.
Aynen. Tabi eğer annem odaya basmazsa iki dakikalık. <laughs> Pardon, basarsa.
<laughs> Basarsa ikişer dakikalık. Evet, şurada da bir kürsümüz var. Boş olsa da şöyle bir deneme yapalım. Ey cemaat.
Allahu Ekber.
Al. Hayır. Ey cemaat.
Ha, daha değil mi?
Allah belanızı versin. <laughs> Çarpılacaksınız gibi.
Tabi imam osurursa Cemal sıçarmış.
Aynen. E şimdi ne yapacağız?
Tam da yerine cuk diye oturdu.
Koyun arayacağız derken bayağı bir koyun varmış. Bir şey yapıp neydi onun adı?
Aga ben de şuraya fırın yapacağım ya. Böyle olmayacak.
Benim bir tane var kanka fırını.
Abi şey yapacak fırın derken ben ekmek fırını.
Ha.
Ben işi büyüttüm o, sen daha neredesin ya?
Kanki sen benim Town Hall'u görsen.
Ya lan kırıyorum ge- gelmiyor elime. Allah belanı versin T T.
Hani dördüncü bölümde ben Town Hall'u tamamlamadan bitirmiştik ya videoyu.
Evet.
Ee, orada şey herkes dedi bana.
Tavuk yanımda sıçtı ya, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Ne? Tavuk.
Az önce tavuk yanımda sıçtı.
Oo, mis. Topla kanka. Nimet o nimet.
Sıçtı bildim. Pık dedi çıkarttı ya.
<laughs>
Yaptı.
Herkes dedi Doğukan'ınki seninkinden daha güzel olacak dedi de. Şu anki hallerini karşılaştırmış.
Önemli olan güzel değil işlevi.
Kanki benimki daha iyi. Bak benimki e, cemaat topluyor, seninki
İkisi de aynı işlev. Evet.
bir oda bir salon bile değil.
Gördüğünüz gibi Nitrado server'ı o kadar kaliteli. Teşekkür ediyoruz. Buradan kendi kendine save yapıyor.
Evet, save yaparken de oyunumuz takılıyor.
Çok havalı.
Yeni ekran kartı alacağım arkadaşlar.
Yani normal o her serverda oluyor kardeşim.
Lütfen para verin. Para, para verin. Para.
Oh, ekran kartı alacağım, para verin. Dilencilikte son nokta. Aman tanrım, hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Gençler ben de yeni bilgisayar alacağım ya, bana da para ver.
Şaka beyler şaka. Camiye mi, kiliseye minare yaptıracağız. Para lazım.
Oh.
Kiliseye minare.
Seninki birazcık politikaya kaçacak şimdi bak. Burada laf sokacaktım da ben. Neyse. Videolarda yapmayız biz onu.
Yapma lan zaten. Hıyar. Halı nasıl yapılıyordu ya? Şöyle mi?
İki tane yün nasıl nasıl yapılıyor?
Tamam. Yap.
Bana da söyle, ben de yapacağım çünkü.
Yanlarına iki tane yünü koyuyorsun oluyor.
Bu mu?
Budur.
Daha zor bir şey beklemiştim.
Yaptığım şey çok sağlam ama.
Aga Fancy'de oynuyorsun değil mi? Bak ben kaç bölümdür Fast'ta oynuyormuşum ya. Fast ne arkadaş? Fast.
Ben fast oynuyorum.
Oğlum Fancy alsana, çok güzel gözüküyor yere düşen itemler.
Fancy mi? Ha ben fe-, fancy duymuyorum zaten.
Ha.
Bir dakika bakayım. Ee, fancy.
Şimdi ben, benim şu e, benim danayı kırpmanın zamanı geldi.
Senin danayı bir kırpmanın zamanı gelmiş kanki. Sen o danayı kırp.
Taş sandım ya. Dur neyse. Tamam biz bizim ekinleri topladık.
Ekinler baş vermeden kör toparlamazmış.
Kör buza toparlamazmış.
Bu da Recep İvedik'ten öğrendiğim son atasözü mü değil mi?
Ah burnum çekti. <laughs> Recep İvedik ya abi, gençlik trajedisi anasını satayım.
Aynen. Adam e, maymunluktan insanlığa geçiş evresinde bukta kalmış.
Ya ay lagına su.
Doğukan şu an laglı, bende efkarlı falan.
Yemeğim hiç yok. Hii. Yemek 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 yemek.
Gel vereyim. Gel vereyim gel. Gel.
Tamam tamam ya, o kadar o kadar fakir değiliz lan, verme istemiyoruz.
Şakalar şakalar. Vermem ki zaten. Gel seni geri gönderecek.
İşte arkadaş.
Kardeş dedim böyle olur.
Neyse ben de ekmek fırını açıyorum kendime. Az kaldı.
Ben domuz fırını açtım.
Taş fırın yapacağım. Bak al işte. Tabii bu gittikçe domuz, momuz, kilise milise bu gittikçe kayıyor yavaş yavaş. Yan tarafa.
Bizim bir tane İngilizce ödevi var kanki.
Ee kanka. Kanki.
Beğendiğiniz bir ülkenin yemeklerini araştıracaksınız. Ben de Çin'i araştırıyorum. İçinde köpek möpek var ya.
Hmm, köpek evet.
Doğukan.
Çekirge falan yiyor manyaklar.
Evet.
Tamam. <laughs>
Doğukan annen gidiyor.
Evet. Bu da haberiniz olsun.
<laughs> Burada
Sizin de haberiniz olsun. <laughs> Anneanneme gidiyor.
yalnız kilisenin içinde yatak.
Anne tamam anne videodayım.
Teyze gider misin artık? Bırak çocuğun peşini.
Teyze deme, teyze deyince çıldırıyor kadın.
<laughs> Açsana kanka teyze diye bir bağırayım ben. Evet beyler.
Abla diyeceğim ona. Teyze deyince çıldırıyor.
Ee, kürsüde son nokta. Kürsüye yatak koydum. Standalone kürsü.
Evet bir arkadaş bana bir fikir vermişti. Onu çok beğenmiştim.
Yat uyu yat, Allah Allah.
Kanka çitlerin...
Yat var.
Aa bir dakika benim şeyim yok.
Yatağın mı yok?
Yatağım yok aynen.
Galiba yatağın bende.
Sen değil mi?
Evet bende iki tane yatak.
Dur dur neyse ben yaparım dur. Tamam ge- aa, ge- geldi bile.
Al al attım, al arkanda al. O kanka.
Aa şerefsiz hemen hemen anında kendini çek ay çek bak alırsan var ya bir daha sonsuza kadar konuşmam.
Kanka yi- <laughs>
Bak çöplerini bırakıyor bak.
şey bıraktım bak. <laughs>
Tamam hadi git. İhtiyacım yok artık sana.
Kanka ev neredeydi? Kanka evimi kaybettim.
Umurumda bile değilsin.
<laughs> O tarlan güzelmiş kardeş. Abi o <clears throat> yalnız buraya bir gelsene.
Ellersen kaf kafa kafanı uçururum. Bana ne, yattım ben hadi.
Bir gel bir gel.
Yat sen de yat.
Ya bir gel ya. Gelsene arkadaşım.
Ah, Fantamdan bir yudum aldım.
Yatsan artık ya.
E bir gel ya. Neyse gelme lan. Buradan benim ev gözüküyormuş lan, kocaman böyle ışıklı mışıklı. Işık yok ama ışık geliyor içinden nedense. O burada koyun varmış. Yünlerden kırpa kırpa gideyim bari.
Kanka git artık uyu bak. Video uzuyor senin yüzünden.
Ya video uzun olsun benim yüzümden ne olacak sanki, ayıp ediyorum.
Önemli olan uzunluğu değil, önemli olan sıkıcı geçmemizi. Yataktayım şu an.
<laughs>
<laughs> Yarı çıplağım.
Hmm. Oo. Kanka bekle, yatağı kucaklayıp geliyorum. <laughs> Bozuk lan bu. Dışarıdan ters görünüyor, içeriden düzgün görünüyor. Yattım.
Yalnız ben e, Santa skinimi çıkardım biliyor musunuz ya?
Niye? Benimki hala Santa. O Santa. O Santa.
Çünkü çünkü artık yani e, kendimi o kadar çok kendimi o kadar çok özledim ki dayanamadım ve çıkarttım.
Yılbaşına daha var. Evet. Dayanamadı ve çıkartıp masaya vurdu.
Evet. Bu da böyle bir anımdır.
Neyi vurdu diye sormayın, o bizde kalsın.
Şimdi bak bana arkadaşlar bir fikir vermişti izleyicilerden.
Hala o fikri yerine getiremedim tabii.
Evet. Bir sürü yumurta attım ama.
Bir de öyle bir gerçek var. Server'ı açtın mı lan geri?
Hangi server'a? Açık galiba. Abi halıları çitlerin üstüne koy demişti.
Benim server. Çok güzel oluyor ha.
Hayır, güzelliğinden değil.
Denemen şeyler.
Ee, koyduğun zaman üstüne zıplay zıplayabiliyorsun ama hayvanlar zıplayamıyor.
Şey gibi. Normal masa. Ha aynen öyle bir şey var.
He.
Hatta şeyin serverında vardı. M C S G'de var. M C S G'de mi? He. Lobi bölümünde var. M C S G'de.
Bak internet hızım yüksel, yükseldi yavaş yavaş hissettim.
İşte beyler ben de böyle kasarak Minecraft oynuyorum ya işte.
Şimdi ben şuraya bir hemen
Bakın. O texture pack'teki mantığa gelin. Kapılar ters, içeriden düzgün. Inception.
Ee, şimdi ben buraya küçük küçük villager kulübeleri yapacağım. Artık en son bölümde e, spamlayabileceğiz onları. <clears throat>
Evet, çünkü en son bölümde ticaret var. En son bölümde ba- bir şeyler var. Beyler.
Emmeli gömmeli.
Evet.
İşemeli sıçmalı.
Ağır bir şeyler böyle. Tahmin edin bakalım son bölüme kadar. Bulana
Hiçbir şey. Nothing.
bulana bir bul, bulana bir lira.
Aynen PayPal hesabından bir lira göndereceğim. O kadar bile yok ben şu an, ben de şu an. Vallahi teşekkürler bağışladığınız için. Şu ana kadar kimse yapmamış neredeyse.
<laughs> Bilgisayar alacak ya, dön kanalla abonelerinden falan çık böyle.
<laughs> Hani
<laughs> O derece bir şok.
aynen yani bağış yapın deyince abonelerde bir azalma falan oldu. Teşekkürler ya.
Birden yirmi, birden yirmi bir de geri düştü falan.
Abi bak bir ara bir şey vardı. Skandal vardı benim kanalda.
Ne? Para için yapıyorum bu işi.
Hayır hayır o değil.
Ne?
Adamın bir tanesi şey demişti. Beyler like atmayın. Her attığınız like e, şeyden fa- internet faturanızdan on lira götürüyor demişti. Ve dislike gelmişti bir sürü.
Oha. Dislike'a da yirmi lira gidiyor falan.
Evet.
<laughs> Beyler her dislike yirmi lira. O derece.
Ulan yazık.
<coughs>
Tam da beş tane tavuğum varmış. İki tane ikişer ikişer çiftleştirdim.
İkisi şehit olmuş.
Bir tanesi kaldı köşede bekliyor Elizabeth.
Bir tanesi <laughs>
Yazık, gel sen de koyunla çiftleştireyim bari gel.
Oho, koyun buna biri falan.
Koyun ama ko- koyun sana ağır gelir ya, boş ver.
Bir tane ke- caps var ya, ona döndü bu da.
Yazık günah var ya, acıdım ya.
Zürafa, zürafa ile eşek var ya, onu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bir ara bakmanı tavsiye ederim.
Benim buraya işçi almam lazım ya. Neyse ben şuraya fırınımı yapayım. Sonra videoyu kapatırım.
Oha lan ne, ne çabuk.
Ne çabuğu mu? En az on beş dakika ne on yedi dakika oldu. Bir de ben bunu bitireceğim ama en az yirmi beş dakika olacak. Öyle herkes şey zannediyor yani uzun video atın uzun video atın diye de bu uzun videolar atmak ne kadar uzun sürüyor ha- ha- e, farkında mısınız?
<laughs>
Değilsiniz tabii. Nereden bileceksiniz? Atara da geleyim biraz.
Bilmeyenler için kolay.
Bilenler için hak veriyorlar zaten onlar yani.
Bilenler için aynen. Yani benim için render falan sorun değil.
Biz de isteriz o yarım saat.
Yani biz, benim için render falan sorun değil. Biraz atması sorun.
Bana her şeyi sorun.
Evet, onun render yapacak bilgisayarı yok.
Zaten bilgisayarım kötü. Üstüne bir de bu T T N'tle kavga ediyorum.
Cep telefonundan render yapıyor. Cep telefonundan render yapıyor Doğukan.
Abi T T N'te karıyı aradım. Geçen bana trip attı ya. Lan böyle bir şey hakkı var mı?
<laughs> Bir daha beni, bir daha beni arama ha, falan dedi.
Bana trip atıyor ya. Kadın dedi ya ba- peki ama öyle olmaz falan filan böyle nasıl trip atıyor? Dedim modeminiz açık mı? Dedim açık. beş dakikada açık olması lazım ama dedim yaklaşık iki gündür açık dedim.
<laughs>
Tamam mı? Ya dalga geçmeyin falan filan yapıyor. Şaka mı yapacağım dedim. Hiç kapanmıyor benim modem. Kadın şey diyor püf falan yapıyor böyle. Dedim başka birini bağlasanıza bana.
Ben de dün aradım kanka.
Şu, şu an şu an sadece ben boşum falan filan dedi. E dedim numaramı vereyim o zaman çıkalım falan. Tabii diyemedim. Kayıt altına alıyor onlar.
Ya abi kayıt altına alıyor da hangisi dinliyor ya?
Abi kadın trip atıyor ya. Ya bir şey oldu mu oğlum? Kıllığına yapar ya o karı. Trip atıyor ya. Trip atan insandan ne beklersin? Kezban'ı koymuşlar oraya şey diye. Müşteri temsilcisi hizmetlerinden de diye. Merhaba merhaba. Ver bir tane kulaklığa Philips headset anasını satayım. Ben de yaparım aynı işi.
Hatta bırak ben kendi evdeki şeyi götüreyim falan.
Aynen aynen. Onu ben bile yaparım yani.
Yeter ki beş yüz altı yüz lira maaş versinler.
Nasıl trip atıyor? Nasıl trip atıyor? Herhalde maaşı az geldi ya da patronla kavga etti. Kevaşi.
Patron buna yüz vermeyince müşterilere trip atıyor.
Tabii oğlum onun kolaylığı o. Patrona şey yapacaksın. Yapacaksın. Sonra
Patrona iki, patrona iki mucuk.
<laughs> sonra maaşına zam.
Daha bu, bu taraf.
Yok bonustur. Arabadır falan böyle.
Yok ikramiyedir, yok işte B M W X beş'tir falan.
Şirketin arabasıdır. Aynen aynen. Şirket arabası.
Şirket arabası diye X beş falan.
<laughs> Şirket arabası canım tabii. <laughs> Altta Porsche ile geliyor böyle şey.
Her şey <laughs> altta bir Porsche'la gidiyor.
Ya ben Porsche birader, ben Porsche diyorum. Sorun yok.
Porsche canın sağ olsun, Porsche ile geliyor. Porsche hatta. Senin kral.
Porsche. Porsche C.
Porsche.
Porsche C hatta yani.
Lamborghini. <laughs>
Lamborghini. Lamborghini.
Aynen.
Lamborghini. Çok abi çok pis osurasım geldi ama şu an videoda izle osurmuyorum ya.
Zaten iki dakikaya bitireceğiz.
Ulan işte gö- videoların zorluğunu görüyorsunuz bak video çeken insanların. Lütfen yani lütfen dislike at- atmadan önce birazcık daha vicdanlı olun.
Doğukan'ı video çekeceğiz diye bekliyorum. Yarım saatlik çişim var, altıma bırakacağım beyler, o derece.
<laughs>
Doğukan bir gitti.
Şarj aleti aramaya.
Şarj aletini aramaya gitti. on dakika öyle geçti. Geldi temsilci arayacak yirmi dakika.
Ama bak ilginci de şu. Bak sabah aradım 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 bulamadım. Dershaneye gittim geldim. Aradım aradım aradım. Hep genelde koyduğum yerden çıktı ya. Abi da- dalga geçiyor benimle ya.
Gözün görmüyor bazen. Ah.
Şuraya kimse beni buralar ciddiye almıyor. Çok yalnız hissediyorum.
Evet, çok çok güzel bir yer yaptık arkadaşlar.
Beyler lütfen şu videoları beğenin ya.
Beğenmeyin beyler.
Ağlayacağım artık ya. Bu arada çok kötüyüm ya.
Hani benim şey, senle Dotacıyım, ben Dota'yı seviyorum falan dediğim video vardı ya.
Ha küfür yemişsin.
Ee.
Hem de bir sürü.
<laughs> Yok lan, bir sürü dedik. Bir tane mi iki tane mi var?
Olsun.
Öyle öyle yanlış anlayan kamiller var.
Gençler zevkler ve renkler tartışılamaz. Ben her oyunu oynarım. Bana hiç fark etmez ama her oyunu sevmem yani.
Aynen ben de.
Ama korkunç oyunlar oynamam ha. Abi yalnız ben burayı gravel'den yapıyorum ya.
Kanki Outlast alayım oyna lan. Outlast alayım oyna. Bundan sonra bir video daha çekik Doğ.
Her türlü beleş oyunu oynanır.
Doğukan.
He.
Sana bugüne kadar elli tane oyun aldım.
Haydi lan oradan.
Hiçbirini de indirip oynamadın lan.
Ben bak.
Çünkü hard diskim yetmiyor diyordu ya. O derece. Dedim kanka dedim senin yazın ben yaylaya gittiğimde bunlar telefondan konuşuyorduk işte Face'ten. Dedim ki bak Humble aldım serisi şey ne? Saints Row üç aldım dedim. Tamam dedi, indir beraber oynar dedim. Geldim <laughs> adam indirmemiş. Niye hard diskimde yer yok?
Vardı aslında.
Video çekince bitiyor zaten o yer.
Evet.
Bakın beyler zorluğu görüyorsunuz.
Nı nı nı.
Ne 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 ne.
Nı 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 nı.
Kanka copyright.
Nı.
<laughs>
YouTube'un kendi bedava şarkılarına girdim. Bakın gördüğünüz gibi lag var. Yarım saattir ekmeği yiyorum. Ne ekmekmiş be. Of.
Bitmedi.
Bitmedi bak.
Kanki benim de yemek suyunu çekti. Şuradaki farma bir dadanayım ben. Evet, ilk evimizi yapacağız arkadaşlar artık.
Dondum ben ya.
Gitti aga benim <laughs> internet.
Ben, ben de, ben de tipi kanka.
Konuşmadan düşerim ben biraz sonra. Eğer düşersem videoyu kapatırım, haberin olsun.
Anlamadı şu an, neyse iyi oldu.
Lan duymuyor musun?
Duyuyorum.
Ha iyi.
Kanki.
Efendim.
Sen az önce ne dedin? Dondun mu dedin?
Dedim ki eğer düşersem konuşmadan.
Hayır hayır onu anladım da. Dondun mu dedin?
Evet sana tipim dedim.
Evet.
Atlet dedin hatta.
O- Onu demedim. O kadar da düşmedik.
Tamam şimdi şurayı bizim Niagara şelalesi yapalım.
<laughs> Yok oha. Adam Niagara
Oğlum ben işi büyüttüm, sen na sen na Kapitol mapitol. Ben buraya şelale yaptım.
Kanka ben ben Town Hall'la kazanacağım. <laughs> Evet beyler, yeterli bağış gelirse Town Hall'a bir şeye, kiliseye bir minare yapacağım.
Sadece onunla artık. Kil.
Hatta daha çok gelirse iki tane yapacağım.
Sonra mezhep savaşlarından öleceksin.
Evet.
Mezhep savaşları, Hristiyanlar saldırıyor falan böyle.
Evet. Öyle bir sorun.
Mezhep savaşları olmuyor zaten. Din savaşları oluyor, özür dilerim.
İşte o kadar şey işte bu da.
Ya hiç gerek yok böyle şeylere.
Parasızlık ruhuna vurmuş.
Parasızlık dinine vurmuş. Tövbe tövbe.
<laughs> Aynen.
Oğlum böyle dalga geçiyoruz da Diğer diğer tarafta çıkartacaklar A S'te A S'te.
Ruhuna işlemiş.
Çok çok korkuyorum abi ya.
A- Aynen.
Şu an kadar yediğim her türlü boktan ben sorumluyum yani.
Kanka aynen. Şu an cenabet durman bile senin sorunun biliyorsun.
Hani tabii inanan arkadaşlar için şu an ben böyle düşünüyorum.
Evet. Mesela putlar puta tapıyorsa atlar niye ata tap?
İnanmayanlardan bana ne?
Ateistler niye ata tapmıyor? Öyle sorular da var.
Yani. Evet bunlar.
İşte. Ya da ateistler anam babam doğ anam doğurdu beni falan diye bir şeye saçmalıyorlar da bilmiyorum.
Günümüz. Bilmiyorum ya, tartışılır konular.
Din der- bizim sınıfta bir tane ateist vardı.
Biz
Din dersinde ve ateizm dediler, herkesten dayak yedi. <laughs> Hoca da hoca diyor ki dinde ayrım yoktur.
ama aslında yanlış bir şey de yani bayağı bir.
Yani dinde biz Müs- İslam'da e, şey yoktur. Neydi o? Ayrımcılık yoktur.
Ama bak geçen de bir şey gördüm. Abi bu çok yanlış da. Yani <clears throat> abi ateist sayfasında gördüm bunu. Adam şey demiş. Biz size niye saygı duyalım demiş. Hani tamam bak şimdi biz biz duy ya bizden herkes duymuyor olabilir, anlarım.
Yani biz de duyuyorsak siz de bize duyacak.
Hani çok böyle yobazlar var ortada. Onlar yobaz insan adı üstünde.
Adı üstünde Y Y O B A Z Yoba.
Bak ben herkese inancından dolayı şey yaparım, saygı duyarım, hiç fark etmez ama hani e,
Tabii karşıdaki bize saygılı olursa.
hani şimdi tabii bir İranlı ateist olmak ya da bir e, ne bileyim Arabistan'da ateist olmak yani saçmadır. Yani orada olursanız tabii ki size saygı duymazlar. Çünkü zaten orası şeriat ile yönetiliyor. Yani zaten orası din ile yönetilen bir yer. Hani siz orada ateist olduğum derseniz orada size zaten saygı duymazlar.
İşte Doğukan abi.
Siz onu bir unutun. Ha, ama bunu böyle ele alıp oradaki o, ya oradaki insanlar zaten hani benim gözümde yobazlar. Arapları ben pek sevmem.
<clears throat> Hani oradaki insanları göz alıp da
Abi Araplar Müslümanız diyorlar da şey neydi onun adı? Abi Araplar bildiğin dört karıyla evleniyor. Biz ne yapalım?
yani şimdi onların Müslümanlığıyla bizim Müslümanımız bir de bir de adam yazmış işte biz size niye saygı duyuyorum?
Hala elli.
Siz gidip işte küçük kızlarla evleniyorsunuz. İşte yok sizin dininizdeki insanlar gidip şey yapıyor falan. Ha, adı üstünde bak kendi söylüyor. Sizin dininizdeki insanlar. Kaç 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 milyar tane insan var Müslüman. Yattım ben ayrıca. Aralarından bir tanesi bir kötülük yaptı diye anında bütün Müslümanları karar.
Ben daha
Biz size niye saygı duyalım? Bir de bunu kaç bin kişi beğenmiş anasını satayım.
kaç bin?
Hatırlamıyorum, binlerce.
Çok bin. Çok bin. Yatacağım kanki, bir saniyeni alacağım.
Zaten şu ana kadar hani kanalda hiç ne siyasi ne de böyle dini bir konuşmuyor ama şu an biz tarafsız yönden bakıyoruz yani.
Yani bunların konuşulması pek iyi değil zaten. Aynen. Zaten bu siyasi şeyler, dinler falan herkesin kişisine, kişiliğe göre değişen bir şey. Kavram.
Hı, ya böyle tarafsız bakacaksanız ya tarafsız bakarsanız konuşun ya da hiç konuşmayın.
Görüş.
Yani
Fikriniz sizde kalsın.
yat uyu.
Bir dakika. Bana doğru gelen kıpkırmızı bir zombi var. Gelme. Gelme. Aa!
Yatacağım mı artık, bak benim kapım açık uyuyor.
Kapını kapat onu, kalk.
Hadi yat.
İlk evimizi yaptık beyler. Yay! Evet. Şehrin ilk temelini attık.
Hadi kapatalım o zaman videoyu.
Bir dakika yatayım, sabah olsun öyle kapatalım. Bir video daha çekecek ama.
Tamam hadi hızlı oldu ondan diyorum hadi.
Tamam. Ee, Doğukan ve kendi yerime söylüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.